Canlarım selam. Sıfırdan 75 günlük TYT matematik kampımızın geldik 43. gününe. Sen de hoş geldin, sefalar getirdin. Hocam bugün bize neyden bahsedeceksin? Beyinleri yakan, beyinleri şıbırdatan, ÖSYM'de karşımıza gelmesi muhtemel sorulardan oluşan 43. gün birinci videoda hız problemleri Math Plus testi 1 ile 8 tane mük sorunu seninle beraber adeta içinden geçeceğiz. Canlı okuyacağız. Umarım sağlığın, saatin, keyfin yerinde umarım. Her şey ama her şey gönlünce gidiyordur. Beni sorarsan ara ara anonsları verme gereği duyuyorum. Çünkü bazı kardeşlerimiz, temeli olmayan kardeşlerimiz ki hatırlarsan 75 günde TYT matematik kampına çıktığımız ilk videoda, ilk günde şu uyarıda bulunmuştum. 0-7 net bandında olan öğrenci kardeşlerim bu kampa gelmeden sıfırında sıfırı matematik kampını izleyip öyle gelmelerini şiddetle tavsiye etmiştim ama maalesef öğrenci kardeşim birazcık o angarya geliyor kendisi. Lan diyor ben hemen TYT'ye başlayayım diyor ama bu da öğrenci kardeşimin canını yakıyor, canını sıkıyor. Lütfen adım adım, tane tane, hala ama hala çok fazla süre var. İsteyene, yapmak isteyene, başarılı olmak isteyene hiçbir şey engel olamaz. Lütfen senden ricam adım adım dediklerimi yaparsan bu işi Allah'ın izniyle yıl sonunda bitireceğiz. İstediğimiz üniversitelere inşallah yerleşeceğiz. Ne diyoruz o zaman? Lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim. Dedik ahanda 43. gün birinci video ile karşındayım. Ne demiş birinci soruda? ABC araçlarının iki parçadan oluşan bölünmüş yolu tamamlama süreleri verilmiş. A aracı birinci yolu saatte 75 kilometre hızla, dikkat saatte 75 kilometre hızla 8 dakikada tamamlamıştır. Dur. Birinci yol yazdım. Yolun uzunluğu, bu birinci yol direkt birinci yol olsun abi. Bilmiyoruz ne olduğunu. Hızımız ne? Saatte 75 kilometre çarpı, eğer 8 yazarsan cırrak diye altına yaparsın. Onu da neye çevirmem lazım öğretmenim? Neye? Söyle bakayım, saate çevirmem lazım. Burayı sadeleştirirsem 15'e böldüm 4, 15'e böldüm 5. Şunla, şunla, şunu 15'e böldük. Böl lan bir hocam. Böl de görelim. Şunla da şu gitti kankacığım. Burası ne geldi? Birinci yol 10 kilometre geldi. Bu cepte dursun. Kaçırma. Devam edelim. B aracı tüm yolu 105 kilometre hızla 12 dakikada tamamlamış. Ha, yani birinci yol artı ikinci yol hızı kaç? 105 kilometre bölü saat çarpı yine 12 dakika yazarsan cırrak diye altına yaparsın. Neden?
Kilometre saat diyor, dakika yazamazsın, saate çevir. O da 12 bölü. Ne yazmam lazım? 60. Şununla da şu gitti 5. 100'ü 5'e bölersek bu 1 ile 2'nin toplamı kaç kilometre çıkacak kankalar? 21 kilometre çıkacak. Bitti mi işim? Bitmedi. C aracı ikinci yolu 10 dakikada tamamlamış. Lan niye düz çizmedin lan? Düz çiz. C aracı ikinci yolu 10 dakikada tamamlamıştır. C aracının saatteki hızını arıyorum. Hocam ben ikinci yolun uzunluğunu birinci yolu 10 bulduğum için ikinci yol ne? 11 yazıyorum o zaman. 11 kilometre eşittir. VC çarpı süreye dikkat. 10 bölü ne yazmam lazım? 60. Cırt cırt. 6'yı karşıya atarsak C aracımızın saatteki hızı kaç kilometre gelecek? 66 kilometre gelecek. Bu kadar. Kim düştü? Yok canım, daha yeni başladık. Düşen düşen yok hocam. Devam. Gel. Geldim ikinci soruya. Ne demiş bakalım? Dikkatli dinlemeni istiyorum bak. Çok böyle püf noktalı soru, aman diyeyim ha. Anam düşürdük lan, düşme. Melih çalıştığı okulda öğlen 12.00'da yapılacak bir toplantıya katılacaktır. Toplantı vaktinden 2 saat önce evden yola çıkan Melih yürüme hızını 2 saatte okula varacak biçimde ayarlıyor. Bir dur. Şimdi şurası Melih'in home'u, evi. Şurası da neresi hocam? Okul. Normalde kaçta varıyor? 12'de. Kaçta evden çıkıyordu abi? 10'da. Neden 10'da çıkıyor hocam? 2 saatte okula varacak biçimde ayarlamış kendini kanka adam. Tamam, sıkıntı yok. Yolun yarısına geldiğinde, yola şimdi XX diyelim, tüm yol 2x olsun. Yolun yarısına geldiğinde dosyasını evde unuttuğunu fark eden Melih sabit hızla koşarak evden dosyasını alıyor. Durmadan aynı hızla koşarak tam zamanında okula varıyor. Bir dur. Tam yolun yarısına geldiğinde saat kaç hocam şu anda? 11.00, kaçırma. Buradan bu tarafa gitmek yerine geri dönüyor, eve uğruyor. Evden geri artık nereye gidiyor? Okula gidiyor. Normalde Melih 11'den buraya doğru gelseydi X yolu kaç saatte alacaktı abi? 1 saatte alacaktı. Kaçırma. Ama Melih ne yaptı? X geri geldi. 2x de bir daha gitti. Aslında 1 saatte ne kadar yol gitti hocam? 3x yol gitti. Hayda. O zaman normalde X'e 1 saat harcaması gereken 3x'e 1 saat harcadı. Yani 3x'in tamamına ne harcamış oldu? 60 dakika. Bana ne diyor? Bana ne diyor finalde? Ev ile iş yeri arasında aynı yolu kullandığına göre dosyayı evden kaçta aldı? Yani şu geri gidilen x'i soruyor. Abi 3x 60 ise x kaç dakika? 20. 11'de eve geri dönüşüm 11 ne olur kankalar? 20 olur. Bak bu tarz soruları çok göreceksin denemelerde. Aman ha, aman ha, gözünde büyütme. Adım adım tık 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 içinden geçeceğim. Basit. Aman diyeyim. Gel. Geldim hocam, neredeyim?
Eyvah. Şöyle bakıyoruz. Gövdem kadar soru öğrenci pır, ardına bakmadan kaçtı. Dedi ki lan nasıl yapacağız falan. Dur abi. Dur abi beraber yapacağız ya. Herkes sakin olsun. Arka tarafa bakayım. Arka tarafı iyi görünüyor. Güzel. Birlikte tatile giden umutlu ve güler yüzlü aileleri aynı güzergahı kullanarak tatile gidecektir abi. Tamam. Seyahat esnasında bu iki ailenin babası olan Onur ve Can arasında geçen konuşma aşağıda verilmiştir. İn abi. Yukarıyla işimiz yok. Onur demiş ki neredesiniz Can? Can demiş ki benzin istasyonunun önünden yeni geçtim. Kaç kilometre hızla gidiyorsun? Dur. Onur diyor ki 120 kilometre hızla gidiyorum. Anladım. Bizim 15 dakika önce olduğumuz yerdesiniz diyor. Tamam. Can da diyor ki bak şimdi. Onur şurada. Can şurada. Aradaki mesafe kaç dakikaymış abi? 15 dakika önce olduğumuz yerdesin diyor. Tamam, kaçırma. Can da diyor ki tamam kardeşim diyor, ben 2,5 saate size yetişirim. Yani Onur şuraya geldiğinde Can'ın buraya gelmesi kaç saat sürecek diyor abi? 2,5 saat sürecek diyor. Okey hocam. Can Bey aracıyla saatte kaç kilometre hızla hareket etmektedir diyor. Şimdi alınan yollar eşitse V Can çarpı 2,5 saat, 2,5 saati dakikaya çevirsek, çünkü CEO saatteki hızını mı sormuş bana? Saatte sormuş. O zaman tamam. Direkt ne yapıştırayım abi buraya? 2,5 saat yapıştırayım. Onu da şöyle yazalım mı? Dur, sadeleştirmemiz kolay olur. 5 bölü 2 saat yazalım. 5 bölü 2 saat eşit. Onur da normalde 120 ile gidiyor. Bir de kaç dakika önde abi? 15 dakika. Onu da saate çevir. 15 bölü ne edecek canlarım? 60. Şununla şunu sadeleştirdim 4. Şununla şunu sadeleştirdim 2. Tamam hocam. Başka bir şey kaldı mı geriye? Dur. Şununla bir dakika, bir yerde bir hata yapıyoruz gibi ama nerede hocam? Hocam nerede hata yapıyoruz? Normalde VC yani Can'ın hızı 5 bölü 2 saat sonra bu yolu alacak. Tamam. Onur abimiz de normalde bu, ama biz neyi buluyoruz burada? Aradaki farkı buluyoruz bak. Sadeleştireyim gel anlatacağım. Şurası 60. VC normalde de 12. Bunu yakalaması için yani 120'nin üstüne 12 eklemem lazım ki benim Can kardeşim bunu ne yapsın finalde? Yandan geçmesinden dur. Yan yana yakalasın. Yani hocam şunu söylemek istiyorum. Arada 15 dakika fark vardı, okey. 2,5 saat sonra yakalıyorum ya. Aslında normalde 120'nin ben neyini buldum abi orada? 15 dakikadaki o farkı buldum. Can aynı hızla dahi gitse şu 15'i de kapatması için ekstradan ne kadar daha hızlı olması lazım? 12 kilometre daha hızlı olması lazım. İndim hocam, neredeyiz? Eyvah. Bakayım.
İyisin be, iyisin be. Sıkıntın yok. Ben görüyorum buradan seni ara ara. İyisin. Ben seni izliyorum. Hatta şu dördüncü soruyu var ya, bir kendini çözmeye çalış. Bir durdur. Bir durdur şöyle bir kendini çözmeye çalış. Bakalım ne yapıyorsun, ne yapamıyorsun. Sonra beni izle. Ama ilk bir kendini çözmeye çalış. Bak çok lezzetli soru. Beraber şimdi gömçüreceğiz. Sen durdurdun, çözmeye çalıştın, ben devam ediyorum. Aşağıdaki konumları belirtilen İrfan ve Orhan'ın evleriyle bu evler arasında bulunan kafe gösterilmiştir diyor. Tamam abi. P noktası bu evlerin tam orta noktası olmak üzere. Bak burası tam orta noktaymış abi. Onu bir kafada tut. Kafe orta noktanın 400 metre solunda. Abi şuraya ben bir x diyeyim. Bu taraf da normalde x olacak. Şuraya ne yapıştırdım abi? X eksi 400 yapıştırdım. 400'ün ikinci sıfırı kötü oldu. Tamam. Devam et. İrfan ve Orhan sırasıyla 19.10 ve 19.00'da evlerinden yürüyerek. Şimdi İrfan nerede çıkıyor? 19.10. Orhan nerede çıktı? 19.00'da çıktılar. 19.30'da nerede buluştular abi? Kafede buluştular. Tamam. İrfan ve Orhan'ın hızları sırasıyla bununki 3V, bununki kaç V abi? 4V olduğuna göre evleri arasındaki mesafe kaç kilometredir? Benden istediği abi 2x'in karşılığını bul diyor kilometre cinsinden. Kaçırma şimdi. İrfan 3V hızla gitti. 19.10'da çıktı. 19.30'da varsa ne kadar süre geçti? 20. Eşit. Ne kadar yol aldı? X eksi 400 kafeye kadar. Kaçırma. Diğer taraftan Orhan 4V ile 19'da çıktı, 19.30'da vardı. Kaç dakika yolculuk yaptı? 30. Ne kadar yol aldı? Dikkat. X artı 400. Peki hocam ben bunları şöyle çeksem, taraf tarafa oranlasam, V'ler gitti. Sıfırlar gitti. 3 ile bu sadeleşti. Şununla şunu gömdüm. 2'ye 1. Ver içler dışları. 2x eksi 800 eşittir x artı 400'den. X buradan ne geldi hocam? 1200. 2x ne eder? 2400 metre. O da kilometreye çevir diyor abi sana. Şıklarda 2400 falan yok. Cevabımız ne olacak? 2,4 kilometre olacak. Bakayım bir herkes. İyisin ya. İyisin gel. Gel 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 gel. Şimdi şıpırdayacağız ama. Beyinler çıpır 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 damlayacak, haberin olsun. Şimdi şurada bir baskı hatası var, düzelt. Ankara şehrinden İzmir şehrine deposu dolu olarak hareket eden bir araçla ilgili şu bilgiler veriliyor. Ankara şehrinden İzmir şehrine varana kadar 40 kilometrede bir 9 tane mola yeri bulunuyor. Bir dur. Şimdi benim şöyle bir yolum var. Bak şimdi. Şura Ankara, şura İzmir. 9 tane mola işaretleyeceğim. Kaçırma.
1 dedim, 2 dedim, 3 dedim, 4 dedim, 5 dedim, 6, 7, 8, 9. 9 mola varsa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane boşluk olur. Yani bunların her biri kaç kilometre hocam yazalım? 40 kilometre, 40 kilometre gidiyor. 10 tane boşluk var. O zaman Ankara-İzmir otoyolu toplamda kaç kilometre geldi canlarım? 400 kilometre geldi bak. Bu cepte bilgi. Bunu cebe koyduk. İndim. Deposundaki benzinin 4 bölü 5'ini harcadığında mola yerinden birine uğrayarak deposunun 3 bölü 5'i kadar benzin alıyor. Şimdi 5'e bölünen bir şey al. Depom 10x olsun. 10x'in 4 bölü 5'ini harcadım. Yani 8x'ini harcadım. Depomda ne kadar benzin kaldı? 2x. Güzel. Ne diyor bana? Mola yerinde birine uğrayarak deposunda 3 bölü 5'i kadar. 10x'in 3 bölü 5'ini de bulursan ne oldu hocam? 6x. Bak şimdi kaçırma. 8x başta yaktı. 2x kaldı. Tamam. Üstüne bir de 6x aldı. Totalde şuraya büyük kalemle yazalım. 16x ne harcadı bu adam? Yakıt harcadı. Bu cepte. Nerede harcadı bunu? Ankara-İzmir otoyolunda harcadı. Araç İzmir şehrine vardığında benzin bitiyor abi. Tipa tık bitiyor. Okey. Ankara şehri ile ilk mola yeri arası ile son mola yeri ile İzmir şehri arası da eşit ve 40 kilometre. Bak buralarda eşit diyor, aynı molada diyor, aynı mesafede diyor. Tamam hocam. O zaman şunu diyebilir miyim? 16x ile bu adam 400 kilometre yol gittiyse her tarafı 16'ya böl. Bu adam ne kadar yol gidiyor abi her x yakıtla 25 kilometre. Ne sormuş bana? Sabit hızla hareket eden bu araç kaçıncı mola yerinde benzin almış? Yani bana diyor ki kardeşim şu 8x'i sen nerede harcadın? 8 kere 25'ten kaç kilometre gitmem lazım? 200. Beraber gidelim. 40, 80, 120, 160, 200. Şuraya kadar geldi. Kaçıncı mola diyor? Birinci mola, ikinci mola, üçüncü mola, dördüncü mola. Kaçıncı mola yerinde almış abi yakıtı? Beşinci molada almış. Çiçek gibi soruydu. İndim aşağıya. Geldim 6'ya. Herkes iyi görünüyorsa devam edeceğim. Bu soruyu da yine tekrar söyleyeyim. Bir durdur. Bir kendin çözmeye çalış. Çözemezsen de çözsen de benden bir daha izle. Ama bir kendin bir böyle bir dövüş ya bu soruyla. Arada artık bir dövüş. Bir otobüs firmasının iki farklı ilde bulunan otobüslerle ilgili aşağıdakiler biliniyor. Neymiş hocam? Antalya'dan ve Samsun'da bulunan iki otobüs sabit hızlarla aynı anda birbirine doğru harekete başlıyor. Bir dur. Hemen yol çiz. Hemen. Nereden başlıyorum? Antalya. Ant yazalım. Nereden başlıyorum? Samsun. Sam yazalım. Tamam. Otobüs firmasının kendi mola istasyonunda bu iki otobüs karşılaşıyorlar.
Mola da şurası olsun abi. Şurası mola istasyonu olsun. Tamam olsun. Samsun'dan hareket eden otobüs mola istasyonuna geldikten 225 dakika sonra Antalya'ya. Bak şimdi Samsun'dan gelen S olsun. Şurayı adam kaç dakikada alacakmış? 225. Kaçırma. Antalya'dan hareket eden otobüs ise mola istasyonuna geldikten sonra şu da Ant olsun. 100 dakika sonra şurayı 100 dakika sonra Samsun'a ulaşıyor diyor. Tamam. Otobüsler harekete başladıktan kaç dakika sonra karşılaşırlar? Şimdi buradaki yola X, buradaki yola Y diyorum. Bak şimdi kaçırma. İlk V Antalya, V Antalya çarpı T karşılaşma eşitti X. Tamam mı hocam? Aynı X neye eşit? Samsun'un artık bu tarafa doğru gelecek ya. V Sam çarpı 225 dakikaya eşit. Bu birinci denklem. Şimdi diğer taraftan Y'yi yazacağım. Kaçırma. X Samsun'lu gelsin. V Samsun T karşılaşma Y eşit. Diğer taraftan V Antalya kaç dakikada alacak? 100 dakikada. Şimdi öğretmenim ben bunları böyle taraf tarafa oranlarsam. Bak taraf tarafa oranlarsam. Ne geçer elime bir düşünüyorum. V Antalyalar. Bak şimdi böyle yaparsam altıma yapar mıyım? Altıma yapar mıyım? Böyle yaparsam T karşılaşmalar gidiyor. Ha, Antalyalar kalıyor abi, geçmiş olsun. Peki ben Antalyalardan kurtulmak istiyorum. Antalya çıkaradan. Antalya çıkaradan. Peki ne yazabilirim, ne yazabilirim, ne yazabilirim? Düşünüyorum, o halde varım. Burada kaldı abi olay. Şimdi V Antalya, V Samsun, V <laughs> abi böyle tık pas tak aldığımıza yaptık abi, geçmiş olsun. Otobüs havayı boşalttı. Şimdi taraf tarafa oranladığımda T karşılaşmalar gidiyor. Bana da ne soruyor abi bu? Harekete başladıktan kaç dakika sonra mola istasyonunda karşılaşmışlar. Ben de T karşılaşmayı alıyorum aksi gibi. Şimdi hocam o zaman bir ayar çekeceğim. Nasıl bir ayar çekeyim? Şimdi ilk denklemde V Antalya'yı bunun altına alsam. Şimdi ama T karşılaşmayı bulacağım ya. Şöyle yapalım. Nasıl yapalım hocam? V Samsun yerine bak şimdi şu arkadaşları alayım. Şuraya küçülteyim abi. Dana gibi yazdık çünkü. Yer kalmadı. Şimdi bak. Şu arkadaşların altına 225'i yollayacağım. Kaçırma. V Antalya çarpı T karşılaşma bölü 225 V Samsun'a eşit. V Samsun'a eşit. Bunu şurada yerine yazıyorum. Bak kaçırma şimdi. Bak neler olacak abi. Bak curcunaya bak.
V Antalya var. Çarpı. T karşılaşma var. Bölü. Payda da 225 var. Çarpı. Bir T karşılaşma daha var. V Antalya var. 100 var. V Antalyalar cennete gitti. 225 karşıya at. T karşılaşmanın karesi. 100 çarpı 225. Töbe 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 töbe. Neler oluyor? Kaçırma. Her tarafın karekökünü aldın. T karşılaşma 10 çarpı 15'ten ne geldi abi? 150 dakika geldi. Lan oğlum var ya, şeytan aklına gelmez lan, soruya bir bak lan. Soruya bir bak lan, zalim. Zalim soru. Düştü. Bile bile düştü abi. Haklı. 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 Sandalyeden düştüyse haklı abi. Gel. Vallahi haklı. Hiç kızmam. Geldim 7. soruya abi. Son iki sorumuz, gömüp gidiyoruz. Şehirler arası yolda sabit hızla ilerleyen bir aracın yol üzerinde karşılaştığı iki tabela aşağıda gösterilmiştir. Bu araç birinci tabela ile ikinci tabela arasındaki bir noktada hızını artırmış. Bir dur. Şimdi ben nerede artırdı bilmiyorum ama birinci ile birinci tabela şurada olsun. İkinci tabela şurada olsun. Şurada bir yerde hızımızı artırdık olsun abi. Bak şuraya bir artı koyayım size, tamam. Tamam. Aracın birinci tabeladan geçerkenki hızının ikinci tabeladan geçerkenki hızın oranı 3/4'müş. Yani burada 3V'ymiş. Burada hızı 4V'ymiş. Tamam. Peki birinci tabelada 620 yazıyor Çorum. İkinci tabelada 230 yazıyor Çorum. Bu aradaki fark ne abi? 390 mı ediyor? Evet. Şu iki tabela ses 1, 2, 390 kilometre. Bu da cepte. Tamam. Araç. İkinci tabeladan sonra aynı hızla devam ettiğinde Çorum'dan Amasya'ya 4 saatte vardığına göre bu araç birinci tabelaya geçtikten kaç saat sonra hızını artırmıştır diyor. Şimdi Çorum'la Amasya arasında kaç kilometre abi şu tabelada bir bak bakalım. Çıkar 160. Normalde 4V ile 4 saatte 160 gidiyorsa V buradan ne geldi abi? 10 kilometre bölü saat. Tamam. Saatini yazalım şuraya. Tamam. Birinci tabelayı geçtikten kaç saat sonra hızını artırmıştır diyor. Hocam şurası x olsun. Şurası 390 eksi x olsun. Tamam. Tamam. Normalde ben nasıl oranlayabilirim burayı? Şöyle oranlayabilir miyim? 390 eksi x'i kaç hızla gittim? 3V ile. Art. X hızı neyle gittim abi? 4V ile gittim. Tamam. Aha şurayı kaçırmışız. Bu iki tabela arasındaki yolculuk 11 saat sürmüş. Lan eşitle. Ne eşitle 11'e? Vallahi bitti. Yemin ediyorum bitti. V'yi de biliyoruz mu? Biliyoruz. Şuralara 10'u çaktık mı? Çaktık. Şurayı 4 ile, şurayı 3 ile genişletsem 4 kere 390 ne ediyor lan?
1200, 360 daha 1560 eksi 4x artı 3x. Payda ne oldu? 120, 11 çarpı 120. X'i buraya al. Bu da ne diyor abi? 1320. 1560'tan 1320 çık. Çıkamıyorum hocam. Çıkarsın lan. Ne diyor? 240. Ne soruyor bana? Birinci tabelaya geçtikten kaç saat sonra diyor. Kardeşim sana şurayı soruyor. Yani mor kalem gel oğlum. 390 eksi x bölü 3V'yi soruyor. Bu 240. V de 10. E 150'yi 30'a böl. Kaç saat sonra hızımızı artırmışız? Yine zalim soruydu. Çok zalim soruydu. Vallahi billahi. Yani özellikle bu soruyu da iki kere dinlemeni istiyorum. Bak biz de şurada arada bir 11 saat muhabbetini kaçırdık. Az kalsın cırrak diye altımıza yapıyorduk vallahi. Az kaldıydı az. Gel. Gel bu videonun son sorusu. Beyinleri yaktık gidiyoruz Allah'ın izniyle. Evet geldik son soruya, ne demiş bakalım. Aşağıda navigasyon cihazında bir yolun kırmızı ile gösterilen kısmında trafik yoğun, yeşil ile gösterilen yerinde trafik nedir hocam? Akıcıdır denmiş bize. Hadi bakalım. K noktası ile L noktası arası 160. Şurayı bir 160 kilometre yazalım. Okey hocam. Trafiğin yoğun olduğu yollarda araçların hızı akıcı yollardaki hızlarına göre %60 daha azdır. Tamam öğretmenim. K noktasından M noktasına gitmek isteyen Murti aracıyla 9'da 80 kilometre hızla yola çıkarak saat 12'de M noktasına varıyor. Yolun tamamında akıcı trafik olsaydı M noktasına saat kaçta ulaşırdı diyor. Bir dur. 80 ile çıktım. 160 kilometrelik yolu ben kaç saatte aldım öğretmenim? 2 saatte aldım. Şimdi ben 80'le gidiyordum. Hızımı %60 azaltırsam %40 ile ne yaparım? Yolculuğa devam ederim. Yani benim trafiğin yoğun olduğu yerlerdeki hızım saatte kaç kilometre kanka? 32 kilometre. Peki hocam. Şimdi ben normalde 2 saat böyle yol aldım. Tamam. Saat kaçta vardım hocam? 12'de M noktasına vardım. Tamam. Şimdi benden ne istiyor? Oradaki yolu da bul o zaman. LM'de süren saat 1, hızım da 32 ise LM'nin uzunluğunu da 32 kilometre buldum. Yani K'dan M'ye tüm yolun uzunluğu 160 artı 32'den ne geldi canlarım? 192 kilometre geldi. Ne diyor bana? Trafik akıcı olsaydı, yani 192'yi akıcıyken hızımız kaç? 80'e böl diyor abi. Hadi bakalım dövüşerek bölelim. 8'e böldüm 10. 8'e böldüm 2 kere 8 16, 24. 24 bölü 10 yani 2,4 saat. Buna dakikaya çevirirsen 24 bölü 10 çarpı 60'tan kaç dakika etti? 144. Yani saat kaçta başlamıştı yolculuğa? Kaçırma burayı. 9'da başladı. 144 dakika ne demek? 2 saat 24 dakika demek. 9'un üstüne 2 saat 24 dakikada eklerseniz canlarım cevap ne olacak? 11.24 olacak. Şöyle bir uzaklaşalım abi.
Gerçekten yine cincik gibi ne yaptık? Doldurduk. Böylelikle sıfırdan 75 günlük TYT matematik kampımızın 43. gün birinci videosuyla hız problemleri Math Plus testi 1'in seninle beraber içinden geçtik. Bir sonraki videoya kadar güzelce dinlen, beyni boşalt. Daha sonrasında seninle beraber hız problemleri tamamen tarihin tuzaklarına zırank diye yerleştireceğiz. O zamana kadar kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Seviliyorsun güzel kardeşim. Hoşça kal.